Güvenlik önlemlerinin artırılması konusunda yeni bir karar aldı mı acaba hükümet ya da Gümrük Bakanlığı?
Hayır, biz her zaman zaten tedbirliyiz. Ama olay olduktan sonra giriş çıkışları faillerin belirlenmesi tespiti amacıyla yasaklamıştık. Failler de belirlenince en azından bir kısmı yakalanıp bir kısmı da kimliği belli olduktan sonra gümrük işlemleri normal akışı içerisinde elbette ki yoğunluk biraz daha kontrol, güvenlik biraz daha arttırmak suretiyle devam ediyor.
Yani şu anda
Yani şu anda Suriye ile aramızda yaylada ki hükümet güçlerinin elinde karşı taraf sadece yayaların giriş çıkış yaptığı kapı devam ediyor. Cilve Gözü devam ediyor. Oncu Pınar devam ediyor. Karkamış devam ediyor. Akçakale kapalı. O da biliyorsunuz geçenlerde bir polisimiz şehit olmuştu. Ondan dolayı Akçakale'yi geçici olarak kapamış durumdayız. Şey bu, kapılar, ilişkiler bu.
Şu anda bir sınır kapısının kapanması söz konusu değil, özellikle Reyhanlı için.
İşte ilk günlerde kapadık. Yayladağı'nı kapadık. Yaya giriş çıkışları failler tespit edilsin amacıyla. Failler tespit edilince kapı normal işlemi sürdürüyor.
Efendim, bir de güvenlik zafiyeti olduğu noktasında bu son patlamadan sonra sınır kapılarında güvenlik zafiyeti var iddiaları, tartışmaları var. Siz ne söylemek istersiniz?
Bakın sınır kapısında yok. Güvenlik zafiyeti sınır kapısıyla alakalı değil. Bir güvenlik zafiyeti olup olmadığı tartışması yapılıyor. O bizim bakanlığımızın görevi değil. Biz sadece gümrük kapılarının kontrol ve denetiminden sorumluyuz. Bunu da gerçekleştiriyoruz.